Hayat pahalılığıyla mücadeleye vatandaşlarımızın da destek olması, katkı sunması sürecin başarısı açısından çok önemlidir. Fahiş fiyat uygulayanları boykot etmekten geçiyor.
Artı vatandaştan boykot istiyorsan pahalılığa karşı, o zaman Recep abi sana sesleniyorum. Boykota başlıyoruz. Vergi harcı vermiyoruz. %44 artırdın. MTV'yi %43 artırdın. Ehliyet, pasaport, ruhsatları %49 artırdın. Boykot ediyoruz. Dün akşam benzine 1.25. Bu akşam 29 kuruş motoruna zam yaptın. Boykot edelim. Vakıflar kiraları %300'de %3000 artırıyor. Boykot edelim.
Balıkesir'de %500 ortalama Balıkesir'de.
500 ortalama değil mi? Bursa'da %3000 artan var. Şimdi sen devlet olarak zaten zam yapan sensin. ÖTV'yi artıran sensin. Vergiyi artıran sensin. Seni boykotla başlayalım. Niye kendini boykot etmeye çağrıda bulunmuyorsun? Vatandaşın alacak gücü mü var? Aslı alacak gücü mü var?